Sevgili seyirciler, Süper Amatör Küme B grubunda mücadele eden Göztepe terfi maçlarına gitmeden önce gruplardaki son maçında Seferihisar Belediyespor'a mağlup oldu. Sarı Kırmızılı ekip Alsancak Stadı'nda karşılaştığı rakibine üç iki yenildi.
Başlayacak. Hakem Hüseyin Sabancı son kontrollerini yaptı ve zorlu doksan dakika başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Taç hemen kullanıldı. Orta pozisyonu yaptı, ortasını. Sekti. Bir vuruş Gürsel'den. Out'a çıkıyor. Ceza sahası içi bir hayli kalabalık. Orta içeriye doğru. Gürsel'de kaldı top. Gürsel bıraktı. Bir şut Naci'den ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. Seferihisar Belediyespor zorlu Göztepe karşısında Zafer'in attığı golle bir sıfır öne geçiyor yirminci dakikada. Bir taç daha. Bu sefer Sergio'la buluştu. Sergio'nun pası Erhan. Erhan ceza sahası şimdi. Erhan'ın vuruşu kaleci Ümit'in ayaklarından dönüyor. Bulut'ta kaldı top. Bulut'un vuruşu savunmadan döndü. Atak devam edecek. Cihan'a doğru. Cihan'dan önce savunma girdi araya ve köşe atışı kazandı sarı kırmızılar. Aktaracağım birazdan. Sergio, İbrahim'in vuruşu ve top ağlara gidiyor. Kimsenin beklemediği bir anda ani gelişen Göztepe atında İbrahim Türkkan Seferihisar ağlarını havalandırmayı başardı. Sergio'nun pasıyla buluşan İbrahim sert bir vuruş yaptı ve top ağlara gitti. Derinlemesine bir pas. Gürsel kaleciyle karşı karşıya. Gürsel, Gürsel'in vuruşu az farklı avuta gidiyor. ellinci dakikada net bir fırsattan daha yararlanamadı Seferihisar Belediyespor. Ceza sahası bir hayli kalabalık. Arka direğe doğru bir orta. Erdinç çıktı. Elinden kaçırdı. Bir müdahale. Yaşanan karambol ve top ağlara gidiyor. Seferihisar Belediyespor iki bir öne geçti Göztepe karşısında. Gürsel'in golüyle. Az önce net bir fırsattan yararlanamadı tecrübeli futbolcu. Ancak bu sefer affetmedi. Kaptan Mustafa'nın Seferihisar Belediyespor'da tedavisi yapıldı. Az sonra oyuna dahil olacak. Bir serbest vuruş ve top ağlara gidiyor. Gerçekten şık bir gol. Sahalarda arzuladığımız bir, görmek istediğimiz bir gol. Zafer attı. Zafer attı ve gol sevincini kaptan Mustafa ile paylaşıyor. Gerçekten de Zafer çok şık bir gol attı. elli dördüncü dakikada farkı ikiye çıkardı Göztepe karşısında. İlk defa mağlup olmak üzere son on dakikaya girilirken bundan önce Tire Ödemiş Alaçatı'yla berabere kalmış ve penaltı kararı. Serkan'ın düşürüldüğündeki pozisyona karşılaşmanın hakemi Hüseyin Sabancı penaltı noktasını gösterdi. seksen üçüncü dakika Sergio Topun başında kaleci Ümit dikkatli. Düdük çaldı Sergio. Sergio'nun vuruşu ve top ağlara gidiyor. Sarı kırmızılılar farkı bire indirdi. sekiz dakika kala gol Sergio. Şık hareketler. Verdi pasını Seçkin'e. Seçkin yaptı ortasını yerden. Sergio. Sergio'yu vurdurmadılar. Atak devam ediyor. İbrahim'in önüne. İbrahim. İbrahim yaptı ortasını. Sergio vuramadı kafayı. doksan artı üçte bu müsait pozisyondan yararlanamadı Brezilyalı futbolcu. Naci kullanacak taç atışını. Görüntüde teknik direktör Hıdır Akbaş vardı. Ve karşılaşmada son düdük geliyor. Göztepe Alsancak stadında Seferihisar Belediyespor'a üç iki mağlup oluyor.